Evet, herkese merhaba. Bugün GTA 4'te 3. bölümü çekeceğiz. Bayağı oldu. 2. bölümün ardından. O sırada Far Cry falan da çekince GTA 4 birazcık zamanı geçti. Yani çekemedim. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Roman'ın da görevi var zaten da. Hemen gideriz oraya. GTA 4'te anlamadığım bir optimizasyon sorunu oluyor. Yani video çekerken oluyor sadece. Oyunu oynarken olmuyor. On call cover diyor.
Yokel, Fedor Roman's cousin.
Bakalım.
It's Vlad.
Vlad, name doesn't ring any bells.
Vlad bizi arıyor.
I'm sorry.
You better start remembering important people, you dumb peasant.
Roman'ın şeyini nasıl daha hızlı gideriz?
Your cousin owes me a lot of money.
Buradan gidelim.
If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Oaxaca.
Bir yandan da Vlad konuşuyor.
I have a
Vlad herhalde bize görev verecek. Evet. Vlad da görev verdi de ilk bence şimdi Roman'ı yapalım. Hazır gelmişken. Sonra da Vlad'a gideriz. Jamaican Heat görevi.
Headed to town. I don't give a fuck if the bridge is busy. You're a cab driver. Hey. Hello, Roman Bellic Enterprises. No, Mr. Bellic is stepped away from his office. Can I take a message? Okay, great. No, I'm not gay. Yes, I'll tell him. Car 7, head to South Slopes. Come on, where are you, Mohammed? Hello, Roman Bellic's up. Shit, fucking memory.
Evet, şimdi bakalım.
This is chaos!
Capitalism is a dirty business.
Yeah? Like war?
Göreve gideceğiz daha ile.
Exactly.
No, maybe not. When you going to tell me properly about what happened? I'm not going to judge you.
When you got time.
There, I have time.
Another time. Can I help?
Okay, yes. Go pick up my friend Little Jacob. He's a good man. Likes to smoke a bit. Look after him. He's on Oneida Avenue on South Slopes.
Roman da biraz meşgul herhalde.
A neat man. We should talk sometime. I'm a good listener.
Whatever, man.
Mohammed, what the fuck? Oh, Miss Weinstock. No, <laughs> not you. What can I do for you today?
Şimdi Little Jacob'un yanına gideceğiz. F diyoruz. Okey.
Bu arada bazen oyunların içindeyken biraz sessiz kalabiliyorum. Şeyden dolayı bazen ne diyeceğimi bulamayınca şey oluyor yani. Biz bununla görev yapmadık mı abi ya? Yanlış mı hatırlıyorum yoksa?
All right, brother, forward at Dillon Street in Shatla.
Sanki yapmıştık lan bu görevi biz. Yoksa yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama bakacağız.
You, Niko, the one man Roman been talking about all this time. Cousin Niko, gonna help Roman take over the world and thing.
I guess so.
Respect, all right, all right. We're going to this spot where I need you to wait for us. See? I gotta ask you another favor too.
Go for it.
Can you take this piece? You hear anything bad going down, you come and help, sight?
Are you worried about this?
Ha, tamam, aynı görev değil herhalde.
I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Silah verdi çünkü. Evet.
Realness, brother. You're my man Roman's cousin.
Hatırladım, tamam.
Thanks, respect. These rascals that are ruckus with my brethren, real bad man the other day. All right, there be the spot up there. Watch out for any badness.
Sure.
Silah aldık, okey. Ananı sikeyim ya. Dur. Çok hızlı gittik. Tamam, burada bekleyeceğiz herhalde. CTRL okey. <clears throat> Adamları bekliyoruz muhtemelen. Gelecek, çatışacağız şimdi. Haydi.
What's this? I thought there's only gonna be one of you coming.
Jacob, Jacob, Jacob. We have to teach a bad man his lesson and thing.
Şimdi Jacob'ı onlar zaten tek zannediyor.
Shit, Nico, get this blood clot.
Herhalde aynen. Lan yerinde dur be.
Get in cover.
Adam kafasından yiyor, ölmedi ya. Şaka gibi. Gel. Lan kafandan yiyorsun, öl. Allah'ım ya.
Watch yourself. Cook on the other one in the ground.
Ananı sikeyim, niye atladım?
Mr. Pussy for dead.
Dur. Atlamamam lazımdı ya.
I see him.
Direkt kafasından vurmaya çalışıyorum bitsin diye.
Sorry for Maga Dog. Maga Dog turn round by now.
Ve ısrarla kafalarına denk gelmedi.
Come here back at home, go
Silahları toplayayım mı dayı?
Bumbo clot. Your real creation step on Nico.
Tamamdır.
Righteous with that piece.
Gidebiliriz hocam.
I have had much experience.
I think we can do some work together and thing. In the future, you know?
I am always looking for work.
If it pays.
Here's my number. Make we link up soon.
Şimdi
This motherfucker down.
geri bırakacağız.
I want to bust your ass.
Aha, burada da bir şey oldu polise. Durmadı tabi. Bir keresinde oynarken oyunda şey yapmıştım. Bir tane elemana vuruyorum. Silahla vuruyordum herhalde. Hiç siklemiyordu. Sinirlendim sonra.
It's always about Thanks for everything.
Adam yoluna devam ediyor.
You can keep the piece.
Sonra polis geldi işte.
I think you know if you use better than I do.
Polis onu tutuklayacaktı.
One love.
Ben onu ittim orada.
Irie Rasta. I don't need to talk.
Ondan sonra polis gitti, öldürdüm onu. Çok sinirlenmiştim çünkü. Enter, okey.
A long time you wait for your fight.
Bu görev de çok dümen bir görev oldu yani. İlk başlarda böyle oluyor tabii ki de. Şimdi Roman'ı arayacağız.
Roman, I took Jacob where he wanted to go. Driving for you ain't as boring as I thought it would be.
Jacob is a good man. Watching glue dry with Jacob would not be boring. Thank you, cousin.
Ya amına koyayım, girme ağaca. Sesin nasıl geldiğine dair hiçbir şeyim yok yani. Şu anda sesim umarım iyi geliyordur. Ya o benden alakalı bir şey de değil çok yani. Mikrofonla alakalı olduğu için sesim iyi gelmiyorsa onunla alakalıdır. Şimdi Vlad'ın görevine gidiyorum. Bildiğiniz gibi. Yolumuz uzun da. Jacob arıyor.
Yo, Nico, what go on?
Jacob'ı açalım.
All right, you know, getting by.
Yo, we need your help with something, you know?
Daha yeni vedalaştık lan.
Will you come on my place on Dillon Street?
Sure, I was looking to branch out a bit anyway. I'll see you soon.
Tamam. Herhalde bir şeyler söylediğine göre görev şeyi söyledi.
Put this dog in your mouth.
Şimdi Çin şu şeyine gideceğiz herhalde.
Fuck you! You're a bunch of pussies and fags!
Mağazasına.
Nice.
I'm going back to the meeting!
Good.
I'm going to be somebody!
Yeah, yeah. See you later, Mel.
You always were an asshole, Mickey!
Hey, watch where you're going.
Hey! Hey!
I tried to tell you.
Хорошо, Иван.
Fuck you!
Иди сделай там.
Excuse me.
Позвони мне, когда закончишь, хорошо? So, Ivan, I see you later, okay? Yokel, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Very catchy. Sit down. Cousin Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Yani tabi birazcık komiklik var Niko'da.
Yes, and this one, I'll let you take the shit out of.
Take this shit?
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine. Calm down.
Whatever. Some old man not paid me in months, and I'm not kind of punk.
Ulan Vlad, sen sadece insanlar sikseni durdu. Bir yandan onu açıp kapayıp geldim.
Here you go.
Don't hurt him.
Tam da şey diyorum. Vlad diyor işte sikiliyorum falan.
About to teach a lesson.
Ulan sen sadece insanlar sikse neyse. Tüm dünya seni sikiyor amına koyayım. Evet, şimdi şeye gideceğiz. Mağazaya. Ya umarım videoda şey gözükmüyordur. Yani optimizasyonda bir sorun varsa eğer çekmeye devam etmeyebilirim GTA 4'ü. Çünkü yani seyir zevki olarak da bir şey vermez oyun. Neden böyle olduğunu da anlamadım hani ya. Çünkü ben oynarken bir sorun yaşamıyorum da hani video çekerken bir sorun oluyor. Oyunun yani sorunlu olduğunu biliyorum. Gerçi benim PC'de çok şey değil de onun da etkisi olabilir ekstradan. Yani video çekmek için çok uygun değil maalesef ki. Bakacağız ama eğer sorun olmazsa optimizasyonda devam edeceğiz. Şimdi geldik.
Hey, let me in. You owe Vlad protection money, old man.
Big Vlad and his protection money? I so scared. What I need protection from?
You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money.
Ha, şimdi parayı vermiyor. Ne yapacağız? Diyor ki camı kır diyor. Camı kırmak için taş alacağız herhalde. Aynen. E diyelim. Okey. Zıpla abicim.
Hey man, what's your deal?
Şuradan mı kıracağız acaba ya? Şurayı kıracağız muhtemelen. Yoksa burayı mı? Hay ananı ya. Demek ki orası değilmiş. Dur bir dakika.
Stop it, shitbrain! I pay up now. I pay up.
Lan madem silahla varacağız.
Here's the money. I hope you and Vlad choke on it.
Niye şey yaptık ki o kadar?
Sure, whatever.
Bir de taş orada kaldı mı? Neyse siktir et ya taşı. Gidelim abi biz. Görev bittiyse gideriz.
Geri dönelim bakalım Vlad ne diyecek. Ondan sonra bir çaresine bakacağız. Lan oğlum ya, yanlış yerden girdim. Bir dakika şuradan geçelim. GTA 4 için belki bölümleri kısa tutabilirim. Hani optimizasyon sorunu çözülse bile. Bilmiyorum şu anda nasıl bir yol ilerleriz GTA 4 için. Bir yandan Far Cry'e çekeceğim. Yani videolar öne çıkması için önce birazcık herhalde izlenme lazım. O yüzden reklam veriyorum arada. Videolar çıksın diye yani. Far Cry fena izlenmedi. GTA 4 de aslında güzel izlendi. Ama yani GTA 4'ün kendisi sorunlu. Geldik. Okeydir.
Hey, Yokel, you managed to do the job? Get Vlad his money?
He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't they're paying for.
Vlad'ın bizle arası da düzeldi biraz. Ama çalışınca aramız
That it? Can I go now?
Sure, get out of my face.
düzeldi. Evet, şimdi Jacob'ın görevi var. Oraya gidebiliriz aslında. Hemen hiç durmadan gidelim bence ya. Bu canı yenilemek için bir dakika yemek yiyelim. Bir dakika. Çünkü canımız az. Yani bir çatışma falan olur görevlerde. Ne yapacağımızı bilmiyorum çünkü.
One lamb, please.
Gracias, enjoy this item.
Thanks.
Tamam, canı yeniledik.
Come and buy this plum chihuahua.
Ha, Roman da aradı bizi.
Niko, now that you've settled into life in Liberty City, I was wondering if you could start to help your cousin with the family business.
I thought all I'd been doing since I got here was helping you out.
You have, but I mean officially. I need more drivers for the cab company.
Şimdi Roman görev verir sandım. Bir dakika. Mesaj attı.
Stay calm, man. Just
Roman'ı bul mu diyor. Bir dakika.
You fucking crazy! I told you I'd get you, fucker!
Bir dakika ya. Şu dayıyı bir dövebilir miyim?
Lan bundan dayak yemeyiz inşallah. Allah. Bunları yumrukla dövmeyi seviyorum. Lan oğlum. Bir dakika bir dakika. Şu ortaya gelsenize. Hop. Abi iki kişiyle uğraşmak da zor bu arada. Lan öleceğiz bir dakika ya. Yavşaklara baksana bir dakika. Dur. Oç. Oçun evladı. Diğeri nerede? Diğer herif nerede? Ananı sikeyim. Sen kimsin? Her silah olan burada şeyi yapıyor ya. Allah Allah. Şu pompalıyı alalım. Adamlara bak amına koyayım. Ha, sen de şuradasın değil mi? Al. Yavşağa bak. Bir şey yüzünden nerelere düştün ya. R diyelim. Zaten Vlad görev verdi bize ya. Büyük ihtimal öleceğiz herhalde ya. O yüzden bu video bu kadarlık olsun. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.